Herkese tekrar selam gençler. Bugün sizlerle Granny Recaptured'a kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Öncelikle gene bir arkadaşımızın yorumunu yapacağız. Ama arkadaşımız hard modda Flash the Kid'i açıp kaçmamı söylemiş. Ama şöyle bir şey var. Hard modda Flash the Kid açılmıyor yani. Hatta göstereyim, play diyeyim. Bakın Flash the Kid burada açık, ben bunu kapatıyorum bak. Hatta açık dursun. Hard'da bakın Flash the Kid özelliği yok. Ondan dolayı bu modda Flash the Kid'i açacağım. Ve bir dakika gençler. Şey açık olmasın yani dedi bize şey. Nickname açık olmaması, nickname açık olmasın ve öyle kaç demiş. Nereden kaçacağımızı söylememiş. Onu da ben seçeceğim. Kanalizasyon olabilir gençler. Hangi kombinasyonun gençler. Neyse fazla uzatmadan continue continue diyoruz ve başlıyoruz. Gün 1. Gençler Granny Recaptured serisini erken bitirmeyi düşünüyorum. Yani sizin görüşleriniz neler? Daha ben çünkü bildiğiniz üzere Extreme'de Randomize falan oynamadım. Onları da oynamamı istiyorsanız yorumlarda belirtin. Hatta çünkü ama şey gençler, Slendrina modunu da açmamı söylemeyin. Slendrina modunu açtığımız zaman oyun bozulabiliyor. Çünkü oyunda şöyle şeyler var yani gençler. Şöyle söyleyeyim sizlere. Neydi ya? Slendrina'yı açınca gençler ikinci kombinasyonda çekici bulamıyoruz. Onu söyleyeyim de yani ona göre şey yapın siz de. Kombinasyon bu arada 2 çıktı. Kanalizasyon kaçacağız abi. Ve arkadaşımız da pratik modda şey yap demiş. Speedrun. Ben onu Impossible'da bile yapacağım kardeşim. Sen merak etme. Sen de yorumunu bir sonraki videoya alacağım. Gençler görev verdiğiniz sürece bu seri devam edecek. Ama görev vermezseniz 1.8 remake veyahut da LGC moda geçeceğim. Haberiniz olsun. Gerçi ikisi de aynı şey galiba. Bildiğim kadarıyla. Extreme'i gençler tek zorlaştıran şey şuranın kapalı olması. Gerçi buradan gözükmüyor. El fenerini açmasam gözükürdü ama el fenerini açtığım için gözükmüyor. Lan bura değil. Şura. Tamam. Çok güzel. Dur Granny'yi buraya çağırayım.
Gençler isterseniz bakın challenge falan var yani silahsız challenge. Ne bileyim onda ama şu hani bir kapıyı açıyoruz ya gençler silahla. Onlar hariç Granny ve Grandpa'yı silahsız vurmadan kaçma gibi olayları isterseniz yapacağım. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu arada şunu da söyleyeyim gençler, 635 abone olmuştum, 632'ye düşmüşüm. Bunun sebebi nedir gençler, söyler misiniz? Yani burada o kadar emek veriyorum ama emeğimin karşılığını hiçbir şekilde almıyorum gençler. Onu da söyleyeyim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın gençler. Granny adam ol. Yani bak mesela Extreme modda bunu vurmadan kaçmak. Impossible'da <laughs> biraz mümkün değil ama o da denenir yani. O da denenir. Denenmez değil. O da denenir. Yani zor bir şey ama yani yapılabilir. Şunu at. Bir su içeyim hele. Vallahi çok susadım ya gençler. Hava çok sıcak. Evet. Şimdi gençler öncelikle şunu söyleyeyim. Granny 3 Remake'i oynamak istiyorum ama benim hatta açıklamıştım size, Steam'de Granny 3 bende yok. Onu almaya çalışacağım gençler yani onu da oynayacağım. Chapter 2 Remake'i oynamam gençler. Çünkü yani ne bileyim oyundaki ayak kırılma sesi, yani onu bir o gençler ayak kırılma sesi var ya, sanki kulaklığın için atom bombası patlar gibi ses geliyor yani. Abartmıyorum, cidden öyle bir ses var. Ama yani <laughs> Chapter 2'yu gençler bence almaya gerek yok. Chapter 2 Remake zaten grafik olarak iyi. Başka hiçbir iyi özelliği yok. Ama Granny 3'ü alma sebebim gençler, yani çok güzel yapmışlar. Böyle tank falan var. Ne bileyim tünel falan var. Yani bayağı yani oyunu orijinalinden daha iyi yapmışlar yani ben gerçekten onu yapanı tebrik ediyorum. Yani yapanın eline koluna sağlık. Çünkü videolarını falan izliyorum. Çok hoşuma gitti yani o mod. Omgi diye birisi yapmıştı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Yani güzel yapmış bence. Zamanında almadım ama şimdi alacağım inşallah. Dolar gençler yani 165 TL falan civarı galiba şu anda dolara karşılaştırırsak. Granny'nin kapıyı kapatmasını bekledim.
Lan şuradan geçeydik ya. Yolu uzattık boşuna. Normal bir speedruncı değilim ama gençler yani ikinci, üçüncü kombinasyon olursa veyahut da dördüncü kombinasyon arabayla ve kapıyla da şey yapabilirim yani speedrun. Ama şu anki speedrun'ım gençler, yani şu an speedrun yapmıyorum da bir sonraki videoda yapacağım speedrun kapıyla olacak. Arabayla mı olsun? Yani onu yorumlarda belirtin. Bir arkadaşımız pratik modda speedrun yapmamı söylemiş ama hangi modda olduğunu hangi yer, nereden kaçacağımı söylememiş. Onu da kardeşim yorumlarda belirtirsen çok iyi olur. Hemen şunu şuraya koydum. Kaç. Vallahi bura olmasa var ya <laughs> yanardık abi. Impossible'da da çok işe yarıyor gençler bura. Ciddiyim ha. Adam ol Granny. Ya kadın da biz adam ol diyoruz gençler. Öyle alıştık yani, ne yapalım. Tamam, Angelina anahtarı düşürdü bize. Gençler şunu da söyleyeyim, ben Granny Recaptured çıktığından beri Granny'yi bak video dışında normalde bu çıkmadan önce oynardım. Ama şu an hiç oynamıyorum. Video dışında zaten bu oyunu da oynamıyorum gençler ama bir şey diyeyim mi? Bence Granny'den 1000 katlı iyi. Çünkü niye? Yani en azından örümcek sizi gençler ventlerde görüyordu normal Granny'de ama bunda görmüyor. Ve bir de şöyle bir şey de var. Normalde kargayı gençler bununla kör edemiyorsun normal oyunda ama bunda kör edebiliyorsun. Yani bu oyunun çok güzel avantajları var gençler. Ben Granny sitini aldığımda gençler 10.5'tu. <clears throat> Şu anda Allah bilir kaç dolar olmuştur. Belli değil yani. Bak normal Granny'de olsa görürdü ha. Ciddiyim görürdü. Evde full döşeme sesi var ha. Başka bir şey yok ki.
Gençler Granny Chapter 2'ya güncelleme gelecekmiş. O haberi duyduk ama hala gelmedi. Bakalım ona gelen güncellemeyi de çekerim gençler büyük ihtimalle. Kanal zaten Granny kanalı oldu. Başka şey yapsak gençler izlemiyorsunuz. Şuraya da düşüreyim hele. Tamam. Evet, kankimizin yanına geldik. Mom Spider. Bununla gençler burada biraz büyük kavgalar çıkabilir, kusura bakmayın. Bu gençler bayağı oldu, ben buna bağırma lan bile falan demiyorum. Onu diyesim geldi şimdi diyeceğim. Allah kahretsin, o mumluk niye düştü ya. Bu arada gençler shorts videosu atacağım demiştim. Onları gençler yavaş yavaş çekiyorum ama daha atmadım hiçbir tane, hiç bir tane bile atmadım. Onları da atacağım gençler. Discord sunucuma da gelmeyi unutmayın gençler. Beni Instagram hesabımdan takip ederseniz çok mutlu olurum. Videonun sonuna koyacağım gençler. Çünkü bilgisayarda gençler bir sıkıntılar olduğu zaman editleri siliyorum gençler, virüs bulaştı falan diye. Bazı videolar gençler gerçekten bak bir şey diyeyim mi? Gerçekten virüslü oluyor. Özellikle bu Bandicam'le çekilenler virüslü oluyor. Benim Bandicam'le çekme sebebim gençler OBS'te sıkıntı yaşıyorum. Koca kafalı al bunu. Bunu da al, tamam mı? Bir daha da beni kızdırma. Vallahi bu sopayı ağzının içine atarım seni. Bitti abi, bu ne? Ciddi diyorum, çok basit oldu lan. Bak resmen bildiğin speedrun yaptım. Demeden kaçtım. Hadi bakayım. Örümcek tipe bak. Vallahi bak beni hiç görmedi ha. The end.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik gençler. Umarım siz eğer beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.